Herkese yeniden selamlar dostlar. Yepyeni bir mobil oyun çıktı. Hemen bunun videosunu çekip sizlere tanıtmak istiyorum. Mobil oyun, FPS mobil oyun. Ben bunu yanılmıyorsam çok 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 öncelerde Çin sürümünü oynamıştım arkadaşlar. Global sürümü çıktı. Şu anda Android, iOS için var ama Android için APK'sını vereceğim. iOS için de linkini bırakacağım, merak etmeyin. Ama iOS için arkadaşlar hangi bölgede yayınlanmış bilmiyorum. App Store hesabınızı o bölgeye ayarlarsanız siz de oynayabileceksiniz diyelim. Her neyse, çok fazla vakit kaybetmeden hemen hızlıca oyunumuza geçiyorum arkadaşlar. Ben şuradan competition neyse buradan harita seçim. Mesela şu haritayı seçim, start diyelim, başlayalım. Bakalım nasıl bir oyun arkadaşlar, hep birlikte göreceğiz. Ben de aslında biraz baktım, öyle çok fazla bakamadım. Yine de sizlere oyunu tanıtmak istedim. Neler olduğuna bir bakacağız. FPS oyunu arkadaşlar, beğenileriniz de önemli. Beğeni atmayı da unutmazsanız süper bir şey olacak. Facebook hesabımla giriş yaptım. Sizler de Facebook hesaplarınızla giriş yapabilirsiniz. Sıkıntı çıkartmayacaktır.
Let's do this.
Öncelikle otomatikle başlayacağım. Daha sonra şeye geçerim diye düşünüyorum. ABM oynarım diye düşünüyorum. Şimdi başladı. Şurada biri vardı. Evet, şurada. O gitti. Güzel. Tamam. AWP aldım vallahi. AWP aldım da gelen yok. Allah. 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 Oğlum hadi. Hadi. Nasıl vuramam ya? Nasıl? Allah, bomba gözüme girecek. O gitti. Biri daha gitti. Bak. Çık lan. Oo, güzel, AWP ile indirdi beni. Sıkıntı yok. Çok eğlenceli. Şuradan bombayı seçim. Yukarı attım ama. Bu arada canımız azaldığında çok güzel bir şey oluyor. Göstereceğim şimdi arkadaşlar. Yukarıdan gelebilir. Canım azaldı. Göstereceğim. Tamam. Mesela kaçtım. Canım azaldı. Çok az canım arkadaşlar. Şöyle oynuyoruz. Oynadığımızda bir saniye oynayalım. Oynadıkça can yükseliyor. Yani sağlık yükseliyor görmüş olduğunuz gibi. Şu altta AC yazan yer sağlığımız arkadaşlar. Yükseliyor. Çok enteresan değil mi yani? Aslında güzel bir fikir. Böyle sargı bezi sarmak yerine veya enjekte etmek yerine aşıyı arkadaşlar, böyle eğlenceli olsun diye oynayarak can yükseltmek, enerji toplamak güzelmiş. Aslında oynarken enerji kaybetmemiz lazım ama neyse.
Neredesiniz lan? Nalim. Aha. Lan mermi bitik. Oğlum mermisi bitik de denk gelmez ya. Ah be, o arkaladı. Arkalamış adam dibimizdeymiş. Şurada bir yerde. Neredesin lan? Burada bir yerdeydi. Ben de bombayı seçeyim. Ulan canım az. Canım az. Canım azdı ya. Oynayarak canımı... Ulan adamlar bizi base'imizde sıkıştırdı. Dikkatli. Şu silahı alayım. Adamın silahını aldım. Süper silah. What? Nasıl tutturamadım ben onu? What? Mermisi bitti. Vay enayinin. Allah be. Ulan adamın G36C'nin ne ara mermisi bitti hemen ya. Biri öldü. O da öldü. Şurada. What? Nasıl vuramam ya? Oğlum ne oluyor lan? Bir sakarlık tuttu. Geliyor biri. Ah, hadi ya. Tabancaya geçecek zaman mıydı? Mermi bitti. Alacan mı? Milisaniye çok yüksek arkadaşlar. Yani oyunda milisaniye 204'lerde şu an. Tabii ki sunucu Asya'da olduğu için. Sunucu Asya'da olduğu için.
Mission failed.
Defeat. Ulan fail oldu ya. Görev başarısız. Neyse bir el daha oynayacağız arkadaşlar. <laughs> Görev başarısız. Ama yeni harita değiştirerek oynayacağım. Tabii oyunda sadece böyle Team Deathmatch gibi modlar yok. Değişik modlar da var. Özellikle zombi falan var arkadaşlar. Ama o modları ne zaman açılır? Şu an açık beta sürümünde olduğu için O modlar kapalı mı bilmiyorum ama bakacağız yine de arkadaşlar. Bu arada karşı takımın birinci olduğu için tamam. Geç oğlum geç, tamam. Ne gösteriyor adamlar, bir saattir oynuyor. <laughs> Devam. Evet, şimdi tabii ki Deathmatch var. Arms Race var. Tabii ki bunlar ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bomba var, Ghost var, Special diye bölümler var. Mesela bunu Arms Race neymiş bilmiyorum ama arkadaşlar ben de ilk defa giriyorum. Bakalım neymiş, hep birlikte göreceğiz. Videomuza beğeni atmayı unutmayın. İndirme linklerini açıklamalara koyacağım. Oradan sizler de indirip istediğiniz gibi oynayabileceksiniz arkadaşlar. iOS için dediğim gibi girene kadar anlatayım. iOS'te şu anda Bullet neydi lan? Angel, Bullet Angel iOS sürümünde hangi bölgede App Store'unda yayınlandı bilmiyorum ama siz App Store'unuzu o bölgeye ayarlayıp bu oyunu indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi gidiyorum ben ama evet burada adam var. Herhalde ha, silah değişiyor burada, tamam. Tamam, silah değişiyor. Tamam, bu da gitti. Allah be, vuramadım. Oğlum vuramadım, nasıl vuramadım? What? Lan silahım değişirken adam vurdu beni ya. Şansıma sıçayım. AK çıktı. Lan bu bizden mi? Nasıl oluyor bu işte? Lan siz bizden misiniz? Oğlum nasıl iş lan bu? Bu Gun Game gibi bir şey. Gun Game mi? Ulan mantığı anlayamadım. Adamlar bizden de oyuncu var. Bizden oyuncu nasıl olur Gun Game'de? Gun Game'de takımlı Gun Game mi? Bu nasıl? Nasıl iş abi, çözemedim. İkinci silahımız yok. Pompalı geldi. Güzel. Oğlum nerede çatışıyorsunuz be? Ulan eğimim çok pis. Tabii arkadaşlar şu an eğim tutturmakta zorlanıyorum ama. Allah be. Ulan eğim tutturmakta niye zorlanıyorum? Çok zor. Adamları göremiyorum ki. Göremiyorum. Adamları göremiyorum. Tam görüyorum. Oha. Ha hadi be pompalı. Vuracaksın da ben göreceğim. Heh. What? Bu? Lan sıksana. Nasıl ya? Abi tam önüne sıktım adamın, yani üstüne sıktım. Nasıl ölmez o?
Ulan bu otomatik atıyormuş. Dürbünü kapatmayacakmışım. Baksana dürbünü kapattığım için. Ulan mantığını anlayamadık ki. Tamam. Nerede çatışıyorlar? Bak bu gerçek AVM. Bir adamlar göremiyorum ki. Nerede ya? Abi bir görünün ya. Hadi ya. Nasıl olur lan? Ha? Aa, bu AVM, AWP hangisi AVM, hangisi AWP? Oha. Oğlum bu güzelmiş bu mod ama silah bitmiyor. Aldıkça silah çıkıyor.
Your team reached match point.
Ha, maç puanı.
Enemy reached match point.
Hadi be. Heh. Tamam.
Mission success.
Kazandık. Kazandık arkadaşlar. Güzel. Güzel. Evet arkadaşlar, yani bir sürü modu var. Sadece tek bir modu yok. İndirip oynayabilirsiniz. Gerçekten çok zevkli, eğlenceli arkadaşlar. Özellikle yapısı, desenleri, kaplamaları, oyunun teması falan çok hoşuma gitti. İndirmek isteyenler için açıklamalarda link var. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.